Herkese merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karadağ'da ne iş yapabilirim sorusunun cevaplarını paylaşacağım. Karadağ, yaşam uygunluğu anlamında Avrupa'da 12. sırada yer almaktadır. Bu sıralamayı oluşturan temel faktörler yeme içme uygunluğu ve konut uygunluğu. Dolayısıyla ülkenin de Avrupa Birliği'ne giriş sürecinin yaklaşması nedeniyle dünyadan ve Türkiye'den birçok rağbetin artışı da söz konusudur. Karadağ'da ne iş yapabilirim sorusunun ilk cevabı bence turizm. Çünkü ülke turizm ülkesi. Kafe, bar, restoran, beach ve butik otel işletmeciliği başarılı olacaktır. Fakat bu işteki tecrübeniz, altyapınız, donanımınız da çok önemli olacaktır başarılı olmanızda. Yine ülkede yapılabilecek diğer bir alan, diğer bir iş turizme bağlı olarak kiralama. Kiralamada da gelir elde edebileceğiniz iki şekil var. Birincisi yıllık bazda kiralama ve günlük bazda kiralama. Kiralamada elde edeceğiniz kazanç evinizin bulunduğu konum, donanımına göre değişecektir. Yine ülkede yapılabilecek bir diğer iş inşaat sektörü ve en popüler alanlardan biri. Son zamanlarda özellikle Budva ve civarında çok fazla inşaat girişimlerinin olduğunu biliyorum. Yine inşaat sektörüne bağlı olarak emlak sektörünü söyleyebilirim. Emlakçılık yapacak olan arkadaşlarımızın öncelikle ülkeyi çok iyi bilmesi gerekiyor. Çok iyi tanıması gerekiyor ve konutların veya gayrimenkullerin durumuna hakim olması gerekiyor. Bunun için de en son çıktı tapu çıktılarıyla doğru hareket etmelerinde yarar vardır. Talepleri doğru cevaplayabilecek hız ve beceride olmaları gerekiyor. Karadağ'da emlak sektörünün bu kadar popüler ve hızlı olması ve yaygınlaşmasının bir diğer sebebi de konutların her geçen yıl %8 değer kazanması. Karadağ'da mağazacılık. Bu anlamda baktığımız zaman ülkede mağazacılık işinin en iyi yapılacağı yer bana göre Podgorica. Podgorica ülkenin hem ortasında hem nüfusu 130 binlerde hem de yaz kış hareketli. Dolayısıyla ürün sirkülasyonu, ürün veya hizmet satış sirkülasyonunuz hızlı olacaktır. Diğer şehirlerde de yapılabilir ama seçeceğiniz nokta, hitap edeceğiniz kitle ve talep çok önemli. Karadağ'da biliyorsunuz sağlık sektörü çok kötü. Türkiye bu konuda çok ileri bir durumda, Balkanların önünde. Dolayısıyla Karadağ'da kuracağınız bir şirketinizle sağlık anlamında, sağlık turizmi anlamında iş yapabilirsiniz. Bununla ilgili de kendinize bir alan belirlersiniz. Örneğin tıp turizmi, muayene ve ameliyatları, geriatri, yaşlılar için rehabilitasyon ve konaklama, yine güzellik ve estetik, saç ekimi, medikal alanlardan birini belirleyip Karadağ'da kurduğunuz şirketinizle oluşturduğunuz sağlık turizmi potansiyelini ülkeye aktarabilirsiniz. Böylece %9 gibi düşük bir vergi oranıyla Türkiye'deki kaliteli sağlık hizmeti ve ayrıca ülkeniz kazanmış olacak. Bu üç faktörü göz önünde bulundurabilirsiniz. Sağlık turizminde de Acıbadem'in son zamanlarda ciddi girişimleri bulunmaktadır. Ve bu alanda yapılacak işte de kesinlikle başarı elde edilir. Yine arkadaşlar e-ticaret ve e-ithalat. Bana göre büyük yatırımcıların ülkeye yatırım Yapmalarının temel sebebi bu. Çünkü 650 binlik bir nüfusa ancak küçük bazda işletmelerle bir küçük döngüler sağlayabilirsiniz. Büyük yatırımlar veya iş planlarınız varsa e-ticaret ve ithalat yoluyla Karadağ'da kurduğunuz bir şirketinizle dünyanın her bir yerine Avrupa ve Balkanlar özellikle ve Türkiye'den ürün alıp ürün satışı yapabilirsiniz. Dolayısıyla pazarınızı genişleteceksiniz ve kar marjınız da artmış olacak. Sadece Karadağ nüfusunu düşünerek hareket etmek ciddi yatırımlar ve karlar için bir problem. Bu problemi aşmanın da en büyük yolu dediğimiz gibi o pazarı düşünerek hareket etmektir. Bu sebeple de arkadaşlar Karadağ'da mutlaka şirket kurduğunuz şirket Avrupa Birliği giriş sürecinden sonra da ayrı bir kimlik kazanacak ve dünya genelinde yaptığınız ticarette de ciddi oranda başarı elde edeceksiniz. Yine bir farklı iş fikri olarak da Türkiye'deki gibi internet aracılığıyla alışveriş sistemi yok. Nasıl yapabilirsiniz? Büyük bir portal oluşturup burada elektronik eşyalar, giyim, mağaza, yani ne insan yaşamına dair neye ihtiyaç varsa bunları sıralayıp bunlarla ilgili katalog tarzında bir site oluşturabilirsiniz. Buradan da pazarlama ve ticaret sisteminizi ilerletebilirsiniz. Toparlayacak olursak Karadağ'ın Avrupa Birliği'ne giriş sürecinden sonraki gelecek olan avantajlar da insanları bölgeye yöneltiyor. Siz de Karadağ'da bir şirket kurup dünya genelindeki iş potansiyelini elde edebilirsiniz. Avrupa Birliği'ne giriş sürecinden önce kuracağınız şirket ve yapacağınız yatırımlarla ciddi karlar elde edebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.